Hadi bir başla kayıt ya. Heh. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Remastered oynayacağız. Sessizim çünkü sabah sabah çekiyorum videoyu. Duyduğunuz ses sabah bu ses çıktı. Oyunun kalitesini görüyorsunuz. Visual Options. Menu. Silah de dursun sadece. Sabah sabah video çek. Hadi başlayın be. E Bu sefer sabah sabah video çekiyorum arkadaşlar. Sabah şu anda görüyorsunuz. Geldi zarda zaten. Ama video bittiğinde sanırım siz göreceksiniz ki başka saatte göreceksiniz. Başka tele saatte görürsünüz siz. Yani baksana sizin için uğraşıyorum. Şimdi sesleri değiştirmişler. Burada oynamıyor. dört Kasım'da indirdim oyunu.
Daha yeni uyanmışım. Zaten gözyaşlarım geliyor, görüyorsunuz. Ağlamıyorum. Yok burada bir şey sanırım. Yok. Oyunun kalitesi çok iyi. Yapan iyi yapmış. Oyunu bitirmeyeceğim. Bakıyoruz sadece. Sanki sabah vlog çekiyoruz ya. Okuldan gelince video yok. Niye çıkıyor? Çekiyor zaten abicim. Hadi radyoyu açalım. Ne? Açılmıyor radyo. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Şaka yaptım ya. Şaka yaptım. Oğlum bu kaçıncı sürümdü böyle yavaş gidiyoruz? Aa.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gerçekten bu sefer. Özellikleri inceleyip gidiyorum. Bunlardan ben ekstra e, ekstra buz, fuk, fuk duman ve bu da sanırım ekstra mermi veriyor. Bir sürü opsiyon. Hmm, güzel. Hadi abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.